Arkadaşlar Muhittin Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir bölüm videosuyla huzurlarınızda karşınızdayım. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Fancy Pants Adventures oyununa karşınızdayım. Dilerseniz oyuna başlayalım. Yukarıdaki karttan mobiloyunlar bölümlerini izleyebilirsiniz. Telefonda oynayıp bu arada da dostlar bilgisayara yansıttım görüntüyü. Onun bir bilgisini vereyim. Öyle öyle oynayacağım. Abone olmayı da unutmayın. Yükleniyor şu anda. Dostlar bu arada sesini kapattım. Telif melif olayı olmasın diye. Oyunda sesler var. Yani müzik var. Tak tak tak. Hmm, yardıma ihtiyacım var diyor. Kızgın Bad Top ne ya? İşte korsanlar herhalde bir şeyler yapmış arkadaşlar. Onlarla ilgili bilgi veriyor. Yani yardıma ihtiyacı varmış. Korsanlarla ilgili bir sorun varmış herhalde. Aa, dokunmatikli olduğu için. Tamam. Dostlar bu arada sol üstte alırım facecam'i. Eğer atarsam aşağıdan sesler gelebilir. Hem yeğenlerim burada hem kediler falan biraz ses çıkartıyor. Kediler var da dostlar. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Şöyle ilerleyelim. Görünen atlamamız gerekiyor. Da bir tutturabilsem. Ah be. Hıh. Lan hayır ya. Hmm, kayıp bunu şey yapabiliyormuşuz aynen. Yukarıda öyle yazıyor. Gebertebiliyormuşuz. Dostlar bu arada beğeniler önemli. Beğenmeyi unutmayalım. Tekrardan bir yandan sizlere bir yandan oyunla. Oyuna odaklıyım, bir yandan sizlerle konuşmaya çalışıyorum şu anda. Ben şunu bir alabilsem. Dur şu sarı yıldızı alayım. Okey. Gittiği yere kadar oynayacağım ya. Oyunun sonunda boss var diye biliyorum. Çünkü ben bunu yıllar önce yıllar önce oynamıştım. Arkadaşlar sesler gelebilir, kusura bakmayın. Siren sesi falan da gelebiliyor. Ona yapacak bir şeyim yok. Şu an ne hallerle video çektim tahmin edemezsiniz. Ne şartlarla. Aynen. Yani hiç kolay bir şey değil. Yatak odası şuradan aşağı in.
Dediğim gibi dostlar, kedilerin sesleri gelebilir ya da yeğenlerin sesleri gelebilir. Devam edeceğiz. Sigui neyse öyle bir şey yazdı. Yani bölümün adı herhalde. Tamam. Dostlar bu arada yeni bir şey yaptım. Hem sizle de konuşayım bir yandan. Yeni bir facecam tarzı oluşturdum. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani şu anda görüyorsunuzdur. İlla ki sol üstte. Hı, time attack. Bir dakika şurayı bir geçeyim söyleyeceğim. Konsantre olmam lazım. Yes. Ha, ne diyordum? Diyordum ki yeni bir facecam tarzı oluşturdum. Normalde bir yorum gelmişti dostlar. Inside bölümü atmıştım ve bir yorum gelmişti. Bir kardeşim yorum yapmış. Demiş ki reis demiş, şey yapabilirsen, yani çerçeve ekleyebilirsen facecamlerine çok iyi olur demiş. Ben de öyle bir şey yaptım. Yani çerçeve ekledim. Yani tek farkı o. Normal şartlarda green screen olarak çekmeyi ben seviyorum. Ama bazen böyle şeyler de facecam düzenlemeleri de gelebilir yani bilginize. Ben yani güzel bulduysanız yazın ya da beğenin dostlar. Yani yorumlar bu arada, fikirler önemli. Hani sonra demeyin ya biz yorum yapıyoruz, adam bizim dediğimizi yapmıyor falan demeyin, bak yapıyorum ha. Ona göre. Yukarıdaki kartta da dostlar şeyler var. Neydi adı? Mobiloyunlar oynatma sitesi ve onun yanında vektör bölüm var. Onu da izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz. Birkaç ay önce, bayağı epey uzun bir ay önce, uzun bir zaman önce çekmiştim onu da. Şu an benim ekranda bir şeyler oluyor ama aynen sizde gözüküyor mu bilmiyorum şu anda. Evet. Tamam. Bu arada dostlar kanalda ilk kez çektiğimin de bilgisini vereyim. Fancy Pants Adventures oyununu. Bu oyun şeyde çıktı diye biliyorum. PlayStation üçte var çünkü bende var. PlayStation üçte, iOS'ta var mı bilmiyorum. Android'de var diye biliyorum bir de. Öyle yani. Başka nelerde var bilmiyorum. Şöyle ilerleyelim. Dostlar dediğim gibi sesler falan gelebilir. Vallahi kesmeyeceğim dostlar. Aynen olduğu gibi yayınlayacağım. Çünkü bir de acelem de var. Bugün dışarı da çıkmam gerekiyor. Onun yanına. Aynen.
Oğlum öldüm lan. Oha. Karakter öldü yani. Vallahi. İki canım kaldı arkadaş. Nereden gideceğiz ya? Tamam sağa gösteriyor. Oklar sağ taraftan. Lan bir gidemedim. Bu arada dostlar beğeniler bölüm devamlılığını sağlar. Her şeyde söylerim videoda. Bilginiz olsun. Güzel. Vur abi. <clears throat> Ulan ne sektirdim ha. Yok çıkılmıyor oradan. Şuradan gidebilirsem iyi olur. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar burada havalar çok sıcak. Dikkat edin kendinize, aman diyeyim ha. Vallahi bayağı sıcak. Türkiye yanıyor yani. Yani gerçek anlamda da yanıyor. Orman yangınları falan var. Abi nereden gideceğiz ya? Bir girelim bakalım bu neymiş. yirmi bin puan. Aa şey diyor. Zamana karşı herhalde yarışacağız burada. yirmi bin. İhtiyacımız olan o. Onu yapmamız gerekiyormuş da bakalım yapabileceğiz mi? Emin değilim ki ben. Gidelim şöyle. Hadi be oğlum. Güzel. Yapabilmemiz için şu noktalar var ya, şu şeyler. Bunları almamız lazım. Yok yok aşağı ineceğiz. Hah, ilerle. Ha bir de dostlar yorumla ilgili bir şey söyleyeyim de demiş ki çer- çerçeve diyorum. Çerçeveyi koyduk da kameraya. Şöyle bir durum var dostlar. Bir de dikkat çekici videolara dikkat çekici şeyler herhalde yap demiş. Ya benim videolarım dikkat çekicidir diye düşünüyorum ben ya. Yani daha ne yapayım abi? Clickbait falan mı yapsam acaba? Yok ya. Öyle yapmak istemiyorum yani. Heh. Arkadaşlar şu anda bizim efsane horozlar falan ötüyor. Dediğim gibi. Ne yapacak bir şey yok. Şu an ben bir yandan da bu zorluklarla video çekmeye çalışıyorum. Siz düşünün artık. Şöyle bir gidebilsem inşallah. Ya olsun, ne güzel bakın, orman orman hissiyatı veriyor. Ne ala memleket ya. Allah Allah. Ne olacak sanki? Yok mu arkadaşlar? Sizin evlerinizde de böyle yanı başınızda böyle öten horozlar falan yok mu yani? Vardır.
Bir sefer de doğal güzellikleri saklamak istemedim. Çünkü normal şartlarda ben şöyle bir şey yaparım. Pencereleri kapatır. Yani pencereleri falan kapatırım. Onu söyleyeyim. Ses gelmesin sizlere şey yapmayayım diye. Sizleri rahatsız etmeyeyim diye. Arkadaş ne oyuna bir bitmedi lan. Hadi bakalım. Bir çıkabilsem şuradan. Çıkamadım ki. Allah'ım bir de cırcır böcekleri başladı bak. Tam videoya girdim. Böyle şeyler yaşıyoruz dostlar. Ha. Bak ne kornası eksik olur, ne horozu eksik olur, ne de cırcır böceği eksik, eksik, eksik olur. Konuşamadım ya. Allah billah. Heh. Yo, bence arkadaşlar güzel bir şey ya. Ben hiç rezil olduğumu düşünmüyorum bu arada bu videoyu çekerken. Bence güzel. Yani siz diyorsanız aa adam rezil oldu ya. Yok ya, rezil, rezil, rezillikle ne alakası var? Doğal şeyler bunlar. Olabilir yani. Ne yapayım dostlar, hava sıcak ya. Pencereyi açmasak da çekemiyoruz bölüm yani. Evet, yeni bir bölüme geçtik. Ne yapalım? Aa, geç abi geç, salla. Buradan bir zıplayalım. Lan bir şey söyleyeceğim. Neyse. Daha sonra söyleyeceğim. Çıkamadım bir şuradan ya. Heh. Zıpla ha. Okey. Ya da bu herhalde şey var ya arkadaşlar. Bu daha çok seksenlerde mi vardı? Bilmiyorum da. Hani böyle oyun falan oynayabiliyorsunuz oyunun içinde. Herhalde ben öyle anladım. Şuradan bir ilerleyelim. Şu yıldızı bir alayım. Sarı yıldız güzeldir. Abi bir şey söyleyeyim. Ha, üç, üç hakkım var bu arada. üç canım var. üç canım var. Biri senin olsun al. Böyle bir şey mi? Bu ne? Zıpla baba. Abi ölmesek iyi olur. Çünkü karakter öldüğü zaman sıkıntı. Aman. Abi çok kasıyorum burada kendimi ya. Bir dakika. Heh. Hop hop. Okey. Hadi be. Tutturamadım. Tutturamadım. Hadi oğlum. Şuradan kayamıyor musun? Ha? Fazla kaygan değil. O taraf. Şuradan zıpla. Hadi be. Aşağı indim. Yürü git lan. Buradan çıkılmıyor değil mi? Ha, çıkılıyor mu? Okey. Hop. Alırlar böyle. Ya oradan çıkılmıyordur. Düz gitmeye çalışıyorum. Orada örümcek var. Heh. Okey.
Abi her yerde örümcek var ya. Yalnız bu oyunu oynayıp da örümcek fobisi olan ayvayı yedi ha. Onu söyleyeyim. Yok arkadaşlar, örümcek fobisi olan kişilere fark etmez bu olay. Anam. Ulan suyun içine girdim. La arkadaş dur, ölme aman. Bu şeyler ne? Bulut mu? Ne bunlar? Ha. Bu ne lan? Dur tutturamıyorum. Heh. Bas abi bas bas bas. Aşağı mı yukarı mı lan? Ha aşağı, yukarı herhalde. Basıyorum basıyorum basıyorum. Bu ne oğlum, sifonu mu çektik ya? Şimdi buradan zıplayabilirsem olmadı. Abi zıplayabilirsem şuradan şu yaya doğru oturacağım ama zıplamıyor ki buradan, zıplayamıyor. Hadi be hadi be hadi be. Heh. Yes. Aha bu herhalde şey. Aa bu herhalde boss. Dostlar gidelim. Boss'la karşılaşacağız herhalde. Bu boss. Yani patron neyse artık. Oyun bölüm sonu işte. Bölüm sonu patronu. Oğlum bunu nasıl geçeceğim ben ya? O bayağı iyiymiş. Dur. Hadi lan. Oğlum yaklaştı, zıpla. Hah. Kayıyor muyuz buradan? Hop. Güzel. Az çok hatırlıyorum çünkü. Yalnız benim de canımı şey yapacak adam. Dört canım var. Zıpla. Okey. Kay. Güzel. Gidelim. Gidelim mi? Gel abi gel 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 gel. Zıpla. Kay. Kay. Hadi be yetmedi. Hadi be. Şeyim yetmedi. Hızım yetmedi. Öldü. Hop. Yemezler. Güzel. Dostlar bu arada müzik ne, müzikleri niye açmıyorum? Şundan dolayı telif durumları var. Anam ne attı be. Kay. Yes. İşte bu. İşte bu. Bitti. Böyle alırlar. Güzeldi. <laughs> Öldü. Kaçmanın zamanı gemiye, gemiye, ship neydi ya? Ship gemiydi herhalde. Gemiye gitmenin zamanı geldi dedi. O gitti en son. Anam dokunma lan benim kedime.
Geçelim bunları. Aa, bunlar da bizi götürüyor. Anam. Aha, bunlar da bizi kaçırdı. Hadi bakalım. Aha, şimdi biz de bunun peşine düşeceğiz herhalde. Kızın peşine. Aa, level completed. Aa, arkadaşlar bu kadar olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Yukarıdaki karttan izlemediyseniz de bölümleri izlemeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Fikirler, görüşler, yorumlar önemli. Tekrardan yeni bir bölümde görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.